Mesela bir pilotsun, yarışçı, makinist ister miydin? Denizdesin mesela, ayda, ağaçta ister miydin? Ayıcık Bombo seninle, biraz hayal gücüyle ne kalır geriye? Çok seveceksin, çok seveceksin onu, ayıcık Bombo'yu. Çok seveceksin, çok seveceksin onu, ayıcık Bombo'yu.
Sualtı kaşifi Bombo.
Ayıcık Bombo, orada mısın? Ayıcık Bombo? Onu birlikte çağıralım mı? Hazır mısınız? Ayıcık Bombo, neredesin? İşte buradasın Bombo. E, ne okuyorsun bakalım? Balıklarla ilgili bir kitap. Aa, güzel. Ne kadar farklı türler var değil mi Bombo? Çizgililer var, benekliler, yuvarlak balıklar ve üçgen şekilli balıklar var. Renkleri de farklı. Kırmızı, turuncu, mavi, yeşil, mor. Balıklar çok ilginç değil mi? Akvaryum balığın o kitapta yoktur Bombo. Kitapta derin denizlerde yüzen balıklar var. Denizin dibini keşfetmek ister miydin Bombo? Bu işi ancak dalgıçlar yapabilir. Evet, kitaptaki gibi bir dalgıç. Ha, deniz gözlüğü mü taktın? Evet Bombo. İşte sen de dalgıç oldun. <laughs> Oo, dur da bir bakayım sana. Üzerindekileri çok beğendim.